Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seslerinizi kapatmam gerekiyor. Biraz bilgisayar yavaş. O yüzden sizi kapatana kadar. Heh. Tamamdır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme eftah lena bil hayr ve ahtim lena bil hayr ve ec'al akıbetena umuruna bil hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Zuhruf suresi iniş sırasına göre 63, Mushaf sırasına göre 43. sureymiş ve 89 ayetten oluşuyormuş. Yine vahyin rehberliğinde 10. yılda Mekke'deyiz. Hayır, Kur'an meal okumaları ücreti değil arkadaşlar. Linki herkese atabilirsiniz veya kaydı atabilirsiniz. YouTube'da genel olarak herkese açık olarak yayınlanıyor. Kur'an Bana Ne Diyor kitabından okuyoruz. Veli Tahir Erdoğan yazarı. Temin etmek isteyenler için de bir başlık olmuş olsun. Vahyin rehberliğinde 10. yılda Mekke'deyiz. Genelde Müslüman olan kardeşlerimiz fakir. Bugünkü dille söylersek asgari ücretle kıt kanaat geçiniyorlar. İman ettikleri için de işlerini kaybetme tehlikesi yaşıyorlar. İmkanı iyi olan müminler de boykot nedeniyle imkanlarını istedikleri gibi kullanamıyorlar. İşte böyle bir zamanda Kur'an dünya ahiret kıyaslaması yapıyor. Dünyadan bakınca siz fakir, onlar zengin görünürken ahiretten bakıldığında onlar fakir, sizler zenginsiniz diyor. Evle, arabayla, parayla, makamla, zinet eşyası ile gelen değerlerin geçici olduğu, asıl kalıcı değerlerin ahlaki, insani, vicdani ve dini değerler olduğu üzerinden mesaj veriliyor. Ama bunun daha da ötesi nedir? Hem ahlaki, vicdani, dini değerler olacak, artı maddi değerler de olacak. Şu an talebimiz o yönde. Bana ne diyor? Esnafsın. Misal bir yalan söyledin. Şu lütfen sesler açık kaldığı anda eğitimin, okumanın kalitesi düşüyor otomatik olarak. Bana ne diyor? Esnafsın. Misal bir yalan söyledin. 1000 lira daha fazla kazandın. Şimdi sen kazandın mı, kaybettin mi? Fazla kazandın, evet. Ama kazandın mı, kaybettin mi? Çünkü yalanla orada bir kazanım var. Dünyayı kazanırken ahlaki değerlerini kaybediyorsan gerçekte sen fakirleşiyorsun.
Ahireti kaybettiren bir dünya zenginliği, ebedi fakirlik ve pişmanlık olarak karşına çıkar. El emin olmak, dürüst ve güvenilir olmak en güzel servet ve nimettir. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? Ha, süs ve zinet eşyaları anlamına geliyormuş zuhruf. Niye hiç bilmedik ki bir kadın olarak? Değil mi? Süs ve zinet eşyaları anlamına gelen zuhruf kelimesi üzerinden Kur'an bizlere bir nimet olarak servet ahlakını öğretiyor. Genelde hediyelerin veriliş amacı verenin sevilmesi içindir. Bu yönüyle hediye verene sevgiyi artıran şeydir. Genelde bunun aksi çocuklarda olur. Çocuklar hediyeyi verenden daha çok severler. Hediyeyi verenden daha çok severler. Ama aslında hediyeyi asıl verene gitmek gerekiyor. Çocuk oldukları için hoş görünür. Ama bu durum büyüklerde küçüklük ve hamlık alametidir. Bu dünyayı neye ihtiyacımız varsa içine konmuş, bizim istifademize sunulmuş dev bir hediye paketine benzettiğimizde bu hediye paketi verene olan sevginin artması için verilmiştir. Bana ne diyor? Çok güzel bir şey geldi. Tam benim konumla alakalı geldi. Servet değerinde olan bir nimet olan nefesi her aldığında verene olan sevgin daha da artıyor mu? Evet, sevgili Nefes Atölyesi'ne katılan arkadaşlar, nefesi farkındalık ve bilinçle aldığımızda, her nefeste Yaradan'a bağlılığımızı hatırladığımızda, şükrümüzü eda ettiğimizde biz bu nimeti hatırlıyor muyuz? Evet. Hem aldığımıza şükür hem de verdiğimize şükür. Nefesin içerisine girdikçe, girdikçe, girdikçe yaşamın idamesi için verilen nefesin her daim farkındalığı ve bunun şükrü. En büyük servet. Nefes alabilmek. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Dünya senin neyin olur? 33. ayet ve sonrası Kur'an bir dünya ahiret kıyaslaması yapıyor. Eğer insanların kafir olmasını hızlandıran bir etki yapmasaydı bu dünyayı bu halinden daha güzel yapardık diyor ve devam ediyor. Tavan tavana çıkan merdiven, evin kapıları altın olabilirdi. Ha, tavan, tavana çıkan merdiven, ben de olayı başka yorumladım. Ses tonunu bile ayarlamamak cümleyi nasıl tamamen değiştirebiliyor, değil mi?
Tavan, tavana çıkan merdiven, evin kapıları altın olabilirdi. Evin içinde en değerli eşyalar da altın olabilirdi. Ama böyle yapmadık diyor. Neden? Çünkü bunun üzerinden bize bir mesaj veriyor. Dünya ne kadar güzel olursa olsun gaye yapmaya, gaye olmaya değmez. Dünyaya en fazla verilecek değer seni ahirete götüren bir vasıta olma değeridir. Vasıta olmak için var olan dünyaya bu değer yeter ve artar bile. Onu gaye yapmak aynı zamanda ahireti unutturan bir perde yapmaktır. Bana ne diyor? Dünya Rabbinle aranda bir perde oluyorsa, onu unutturuyorsa, seni ondan uzaklaştırıyorsa sen gafilsin. Yok, sürekli sana Allah'ı hatırlatıyor ve yakınlaşmana vesile oluyorsa sen zakirsin. Söyle bakalım sen hangisisin? Dünya iyi de değil, kötü de değil. Sen onun içerisinde nasıl yaşadığınla alakalı bir şey. Süreci inşa eden ayetlerden 14. ayet. İdeal olan her an Rabbe dönme ve hesap verme şuuruyla yaşamak. Ne güzel değil mi? Bu şuur azaldıkça gaflet azalır. Allah'ın benden muradı nedir? En büyük olarak nasıl açıklıyoruz? Yaptığın her anda, olduğun her işi, bulunduğun her şeyde ihsan şuuruyla Allah seni görüyor ve sen Allah'ı görüyormuşçasına yapmak. Her yerde, her işini ibadet gibi yapmak. İşte o zaman her işini ibadet gibi yaptığında hak ve hakkaniyeti tam olarak yerine getirebiliyorsun. Müslümanlık sadece namaz kılmak değil, namazı yani ibadeti hayatın tümüne yaymak. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratılan ayet olan atomu maddenin en küçük parçası yapan Allah, harfleri de Kur'an'ın en ufak parçası yapmıştır. Nasıl yaratılan ayetleri yaratmada tüm insanlık aciz kalmışsa, indirilen ayetleri içinde toplayan Kur'an'ın benzerini ortaya koymada da tüm insanlık aciz kalmıştır. Ha, mim gibi harfler bu gerçeğin şahididir. Ayrıca Allah'tan geldiği apaçık ortada olan ve bütün insanların varlık gayesini açıklayan bu kitap, şahit olsun ki biz onu düşünüp anlamanız için Arapça okunan bir kitap olarak indirdik. Bu ayette 3-4 kez geçti okuduğumuz surelerin içerisinde. Bu kitap katımızda bulunan ve levh-i mahfuz olarak adlandırılan ana kitaptandır. O havi olduğu yüce değerlere insanı yücelten Ali, baştan sona hikmet dolu olmasıyla hakim olan bir kitaptır.
Ey müşrikler! Siz varlık gayesini unutarak haddi aşan bir topluluksunuz diye şimdi biz bu Kur'an'ı indirmekten vaz mı geçelim? Daha önceki milletlere varlık gayelerini hatırlatmak için nice peygamberler göndermiştik. Ama onlar kendilerine gelen her peygamberi mutlaka alaya alırlardı. Mekkeli müşrikler güçlerine güvenmesinler. Biz bunlardan daha zorba, daha üstün olanları da helak ettik. Nitekim baksınlar, önceki kıssalarda onların örneği geçmiştir. Müşrik olmalarına rağmen eğer onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, hiçbiri yaratma işini putlara vermez. Ve onları mutlak gücüyle aziz, her şeyi bilmesiyle alim olan Allah yarattı derler. O yeryüzü size bir beşik rahatlığında yapan, neye ihtiyacınız varsa onları size ikram eden ve gideceğiniz yere ulaşasınız diye sizin için dağların arasında yollar, geçitler açandır. Gökten belli bir ölçüyle yağmur yağdıran odur. Biz o suyla ölü toprağa hayat veririz. İşte toprağa birer ölü gibi girip dirilen tohum ve çiçekler gibi siz de öldükten sonra böyle dirileceksiniz. Evrende insanlar, hayvanlar ve bitkiler arasında bilinen ve gelecekte bilinecek olan bütün varlıkları zıtlarıyla birlikte artı eksi erkek dişi, şu anki tabiriyle yin yang denilen bir süreç, çift kutuplu yaratan odur. Zıtlar arasında uyum ve ahengi sağlayarak dünyayı yaşanabilir bir gezegen yapan ve onun üstünde istediğiniz yere gitmek için bindiğiniz denizde gemileri, havada uçakları, karada arabaları ve hayvanları sizin için var eden de odur. Allah bütün bu vasıtaları var etti ki onlara binesiniz ve onlardan faydalandığınızda Rabbinizin nimetlerini hatırlayıp şöyle dua edesiniz. Evrene koyduğu yasalarla bütün bunları bizim hizmetimize veren Allah'ın şanı yücedir. Her türlü noksandan münezzehtir. O lütfetmeseydi biz kendi imkanlarımızla bu nimetleri elde edemezdik. Dünyada bütün bu vasıtalara inbinden sonra, vasıtalara inbinden, bu ne demek bilmiyorum. Bir kelime hatası mı? Dünyada bütün bu vasıtalara inbinden sonra biz bir gün mutlaka en son durağa gelecek, dünya denen vasıtadan da küçük veya büyük kıyametle inecek ve son olarak bütün nimetlerin hesabını vermek için Rabbimize döneceğiz. Müşrikler bir taraftan yerleri ve gökleri Allah yarattı derken, diğer taraftan Allah'ın bazı seçkin kullarının onun bir parçası olduğunu ve meleklerin de onun kızları olduğunu iddia ediyorlar.
Kur'an ayetlerine muhatap olduğu halde hala böyle düşünen bir insan Rabbine karşı gerçekten apaçık bir nankördür. Ey müşrikler! Demek sizin zannınıza göre Allah yarattığı varlıklar arasından kendisine kız çocukları edindi de sahip olmakla gurur duyduğunuz erkek çocukları da size ikram etti, öyle mi? Oysa onlardan biri Rahman'a layık gördüğü kız çocuğu ile müjdelense utancından yüzü simsiyah kesilir ve öfkeyle yutkunmaya başlar. Burada çok enteresan bir tezat yok mu? Yani erkek çocuklarını insanlar kendilerine, kız çocuklarını Allah'a kız evlat olarak veriyorlar. Ve ama enteresan bir şey, kız çocuğuyla müjdelendiği zaman da simsiyah kalıyorlar, üzülüyorlar. İçinden Allah süsler içinde yetiştirilip büyütülen ve erkek çocuklarım gibi bana fayda vermeyen, kendisini savunmaktan bile aciz olanı mı bana müjdeliyor diyerek kendi kendine söylenip dururken diri diri toprağa gömmekle hayatta bırakmak arasında gelgitler yaşar. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömülmesinden bahsedilen yer. Onlar cinsiyet ayrımında bir adım daha ileri gittiler ve Rahman'ın kulları olan melekleri de dişi saydılar. Bunu neye dayanarak yaptılar? Acaba meleklerin yaratılışlarını mı gördüler? Onların bu yalancı şahitlikleri günah defterlerine yazılacak ve bunun hesabını verecekler. Kız erkek ayrımı yapanlara ayet tokat gibi geldi anlayana. Ve kızı erkekten veya erkeği kızdan üstün görene yine tokat gibi geldi. Ne haber Anadolu kültürü? Biz ataerkiliz, anaerkiliz, bizim kültürümüzde bu var. Erkek üstündür, kadın üstündür hikayeleri. Kur'an ne cevap verdi? Hadi bakalım. Putlara taparken gerekçeleri de şu. Eğer Rahman olan Allah sadece kendimize kulluk etmemizi isteseydi biz bunlara tapmazdık dediler. Putlara taparken bu gerekçeyi sunuyorlar. Böyle derken bu konuda iddialarını ispatlayacak hiçbir geçerli bilgiye sahip değiller. Onlar sadece yalan söylüyorlar. Yoksa biz onlara bu Kur'an'dan önce iddialarını ispatlayabilecek bir kitap gönderdik de ona istinaden mi böyle konuşuyorlar? Hayır, ne bilgileri var ne de kitapları. Tek söyledikleri şudur: sadece biz babalarımızı bir din, bir inanç üzerinde bulduk. Biz de onların üzerinden gidiyoruz. Geleneklerimizde gördük dedikleri yer. Babalarımız da bunu gördük. Atalarımız bunu böyle yapıyordu.
<laughs> Birisi bana dedi ki çocuğunu sevemezsin. Niye sevemezmişim? Kayınpederin yanında sevilmez. Niye? Ayıp. Nerede ve neden? Yani o çocuğu veren Allah neden bir başkasının yanında sevme yasağı koysun ki? Bunu ancak saçma sapan kültürler koyuyor işte. Sevemezmiş. Allah'ın ayetinde hiçbir delil, hiçbir izah yok bunun karşılığında. Evet, hiçbir şey yok. Kültürleriyle alakalı Kur'an-ı Kerim bak diyor ki hayır, ne bilgileri var ne de kitapları var. Tek söyledikleri şudur: sadece biz babalarımızı bir dinç ve bir inanç üzerinde bulduk. Biz de onların izinden gidiyoruz. Zaten senden önce de biz ne zaman bir beldeye uyarıcı bir peygamber göndermişsek mutlaka oranın lüks ve refah içinde yüzen ileri gelenleri kurdukları sömürü düzeninin devamı adına biz atalarımızı belli bir din üzerinde bulduk ve onların üzerinden gidiyoruz, izinden gidiyoruz demişler. Niçin? O sömürüyü sürdürebilmek için bunu söylüyorlar. Gönderilen uyarıcı onlara, peki ben size atalarınızı üzerinizde bulduğunuz dinden daha doğrusunu getirmiş olsam da mı böyle diyeceksiniz, yapmaya devam edeceksiniz? Onlar dedi ki, sen ne dersen de veya siz ne derseniz deyin, biz kesinlikle sizinle gönderilen şeyi peşinen inkar ediyoruz dediler. Bunun üzerine biz de onlara inkarda ısrar etmeleri, bu çok önemli bir başlık, İnkarda ısrar etmeleri. Bir insan bir hata yapar, hatasından dönebilir ama ısrar ederse hatada işte o onun kaybı oluyor. İnkarda ısrar etmeleri artı bir de ve müminlere zulmetmeleri sebebiyle. İnkar ve zulüm birinin helak olması için şart. İki şart. İnkar ve zulüm. İnkar ve müminlere zulmetmeleri sebebiyle hak ettikleri cezayı verdi. İşte bak, peygamberlerini yalanlayanların sonu nasıl oldu? Hani bir zaman atanız İbrahim atalarının dinini sorgulamış ve babasına ve kavmine demişti ki, ben sizin taptıklarınızdan uzak olduğumu iddia ediyorum. İlan ediyorum pardon. Ben sizin taptıklarınıza tapmam. Ben yalnız beni ve sizi ve bütün bir kainatı yaratan Allah'a kulluk ederim. Çünkü o beni doğru yola iletecektir. İşte bu sözlerin ardından geleceklere, kendisine atam diyeceklere ölümsüz bir miras olarak bıraktı ki insanlar daima onun vasiyetini hatırlasın ve tevhid inancına yönelsinler. Yönelsinler diye ben bu müşrikleri de babalarını da kendilerine Kur'an gibi bir hakikat ve onu açıklayan bir peygamber gelinceye kadar Mekke'nin, Kabe'nin nimetlerinden faydalandırıp geçindirdim.
Son peygamber vasıtasıyla hakikat onlara ulaşınca bırakın ayaklarına kadar hakikate gelen yönelmeyi, bu Kur'an sihirbazların uydurduğu bir büyüdür ve biz onu şiddetle reddediyoruz dediler. Bununla da kalmadılar. Dediler ki bu Kur'an gele gele Abdülmuttalib'in yetimine mi geldi? Taif ve Mekke'de iki şehirden Velid bin Muğire gibi veya o çapta büyük bir adama gönderilmesi gerekmez miydi? Ne o? Yoksa Rabbinin rahmetini paylaştırmak, kimin peygamber olacağını tayin etmek onlara mı kalmış? Halbuki dünya hayatında onların rızıklarını taksim eden, birbirlerinin işlerini görmeleri için farklı yetenekler vermek suretiyle, çok ilginç yine burası, birbirlerinin işlerini görmeleri için farklı yetenekler vermek suretiyle kimini kimine üstün kılan biziz. Şu halde hem varlıklarını hem de varlıklarının devamı için gereken rızıklarını dahi bize borçlu olanların peygamber tayin etmek ne haddine? Ey Resulüm, Rabbinin rahmeti, o rahmetin senin şahsında peygamberlik olarak tecellisi onların üstünlük sebebi saydıkları mallarından, mülklerinden çok daha hayırlıdır. Ve eğer bütün insanlar küfür ve nankörlükte ittifak etmiş tek tip bir toplum haline gelmeyecek olsaydı ve dünyada bir imtihan yeri olmasaydı, Rahman'ı inkar edenlerin evlerinin tavanlarını ve o tavanlara çıktıkları merdivenleri altın ve gümüşle donatırdık. Evlerinin kapılarını ve üzerine yaslanacakları koltukları da yine en değerli madenlerden ve kumaşlardan yapardık. Dahası onları altınlara, mücevherlere boğardık. Ne var ki bütün bunlar gelip geçici dünya hayatının fani ve gaye olmaya değmeyecek basit nimetlerinden ibarettir. Rabbinin katındaki ahiret ise bakidir ve sadece onun razı olmadığı şeylerden sakınan muttakilere mahsustur. Kim muttaki olmak gibi güzel bir yol varken Rahman'ın zikrinden, Kur'an'dan yüz çevirirse, onu görmezden gelirse biz ona kendisini gölge gibi takip eden bir şeytanı veya şeytan tabiatlı birisini musallat ederiz ve ona Allah'ın razı olmadığı hayatı cazip gösteren bir yakın arkadaş olur. O zaman biraz şöyle tersinden bakalım. Şeytanın bir insana ulaşıp onu takip edebilmesi için onun Rahman'ın zikrinden ve Kur'an'dan yüz çevirmesi lazım.
Muttaki olursa, takva olursa, güçlü olursa şeytan onun peşine takılamaz diyor. Şüphesiz bu şeytanlar onun üzerinde çok etkilidir. Öyle ki verdikleri vesveselerle onları doğru yoldan alıkoyarlar da onlar kendilerinin hala doğru yolda olduklarını sanırlar. Allah muhafaza eylesin. Yargılanmak için sonunda bize geldiğinde dünyada sapmasına sebep olan o şeytan tabiatlı arkadaşına keşke benimle senin aranda doğu ile batı arası kadar uzaklık olsaydı sen ne kötü bir arkadaşmışsın der. Doğrunun yerine yanlışı yaparak zulmettiğiniz için bugün bu pişmanlık size hiçbir fayda vermeyecektir. Çünkü siz dünyada günahta ortak olduğunuz gibi azapta da ortaksınız. Resulüm, senin de yapabileceklerin sınırlı. Kur'an okuduğunda duymazdan gelen sağırlara sen mi işittireceksin? Yahut hakikat karşısında körleri ve apaçık sapıklıkta olanları doğru yola sen mi ileteceksin? Sen sana düşeni yapmaya devam et ve sonucu bize bırak. Biz seni müşriklerin başına gelecek belaların tamamını göstermeden vefat ettirsek bile onların cezasını er ya da geç mutlaka vereceğiz. Yahut onlara vaat ettiğimiz azabı bir kısmı itibariyle sana da gösteririz. Mühlet vermemiz onları aldatmasın. Sizi de karamsarlığa sürüklemesin. Biz dünyada ve ahirette her halükarda onları cezalandırmaya kadiriz. Onlar ne derse desin, ne yaparsa yapsın onlara aldırma. Sen sana vahyedilene sımsıkı sarıl, hiç kuşku yok ki sen dosdoğru yoldasın. Doğrusu Kur'an sana ve kavmine bir öğüttür. Ona talebe olmak için sizin için bir şereftir. Zamanı gelince hepiniz ona muhatap olmanın hakkını verip vermeme noktasında hesaba çekileceksiniz. Senden önce gönderdiğimiz elçilerimizin hayatlarını araştır, soruştur bakalım. Biz ne geçmişte ne de şimdi hiç Rahman'dan başka ilahlara kulluk edilmesine izin vermiş miyiz? İşte çok örneklerden biri. Evet, 46. ayette kalacağım. 46. ayet bizim sonraki okuyacağımız bölümler olsun. Evet, Allah Kur'an'ı okumayı, anlamayı, idrak edip hayatımıza uygulamayı ve razı olduğu hal üzerinde yol almayı nasip eylesin. Batılı hak zannıyla koynumuzda tutturmadan yanlış yaptığımız zaman hemen o yanlışın farkına varıp tövbe istiğfarla onun yoluna dönmeyi nasip eylesin. Amin. Evet, bugünlük bu kadar. 46. ayetten devam edeceğiz ilerleyen günlerde.